Kongremize başlayabiliriz. Derneğimizin genel başkanı olarak faaliyet raporunu okuyacağım.
Bravo! Okuyalım, okuyalım, okuyalım.
Cemiyetimizin bir yıl içinde gösterdiği faaliyeti zikretmeden evvel, yüksek müsaadelerinize sığınarak bir sene içinde kara listeye alınanların ve cemiyetimizden ihraç edilmek üzere haysiyet divanı tarafından huzurunuza getirilenlerin isimlerini açıklamak istiyorum.
Teşhir doğru değildir.
Okunsun.
Evet, bu okunsun. Evet.
Hainleri bilmek hakkımızdır, okunsun.
Evet, lütfen okunsun.
Okunsun.
Aslan Musa, Nejat Samdan, Hüsnü Karagül, Sami Çok, Ahmet Tek.
Hainler, hainler.
Kim bu bağıran? Rıfat diye biri.
Devam ediyorum. Hasan Helvaya Basan, Yahya Kelkahya.
Bunları asmalı, evlerinin temeline dinamit koymalı, pastırmalarını çıkarmalı.
Bu vicdana sığmaz.
Sen sus be!
Asıl sensin.
Sen...
Şimdi benim başına.
Bırak canım! Hepsinin öldürülmesini teklif ediyorum.
Bu yapılır mı? Allah cezanı versin Osman Bey.
Erkeklik öldü mü Atıf Bey? Ceza vermeli bu adamlara, hem de en ağır cezayı.
Efendim, bir bakıma da doğru söylüyor.
Bu ne biçim iş Reis Bey?
Dur be kardeşim, dur be ya.
Bir adam kalkıyor, cemiyetimizden ayrılanlara ölüm yağdırmak istiyor.
Hadi be sen de.
Sonra da kalkıp dostluktan bahsediyor.
Adam doğru konuşuyor.
Yani biz de arkadaş mıyız?
Doğru Atıf Bey, biz arkadaş mıyız? Otur Allah'ını seversen, haklı adam ya.
Yani ya.
Sakin olun baylar, sakin olun. Onların cezasını haysiyet divanı verecektir. Biz daimi bekar kalmaya söz vermiş insanlar olarak hep beraber andımızı içelim.
Evliliğin zevkleri kısa sürer anlıktır. Hayatta büyük gerçek, bekarlık sultanlıktır. And içelim erkekçe, bize haram evlenmek. And içelim erkekçe, bekarlık sultanlıktır. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.